Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte harika bir kabak dolması yapacağız. Ben öncelikle şöyle iki yüz elli gram kıymam vardı. Üzerine bir adet kuru soğan doğradım. Şimdi bir adet daha kuru soğan doğrayacağım. İki, benim kuru soğanlarım küçük olduğu için ben iki adet kuru soğan doğradım. Siz tabii kişi sayısına göre kıymanın, e, miktarını ve soğanın miktarını artırabilirsiniz veya eksiltebilirsiniz. Arkadaşlar ben işte iki yüz elli gram kıymama iki adet kuru soğanımı doğruyorum. Size burada bir püf noktası vermek istiyorum. Eğer arkadaşlar soğanınızı rendeden veya robottan geçirmek isterseniz muhakkak, e, suyunu sıkıp o şekilde harcın içine ekleyebilirsiniz. Eğer o şekilde rendeden geçirip direkt içine eklerseniz çok acı bir tat ve kötü bir koku bırakabilir. Bu da böyle bir püf noktası olsun arkadaşlar. Şimdi güzelce soğanlarımı küçük küçük doğruyorum. Dilerseniz dediğim gibi rendeden de geçirebilirsiniz. Ardından arkadaşlar ben şöyle içerisine biraz, e, bir yemek kaşığı kadar, iki yemek kaşığı kadar pirinç ekleyeceğim. Siz tabi bunu dediğim gibi sayısını, miktarını artırabilirsiniz veya eksiltebilirsiniz. Aynı ölçüde arkadaşlar bulgur ekleyeceğim. Pirinç, bulgur, iki adet kuru soğan. Bu şekilde bulgurlarımı da ekledim. Ardından arkadaşlar, bir yemek kaşığı kadar domates salçası, bir tatlı kaşığı kadar da biber salçası ekleyeceğim. Tabi isteğe bağlı biber salçası eklemeyebilirsiniz. Ben şöyle bir yemek kaşığı kadar bir domates salçamı ekledim. Biraz da biber salçası ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar yeterli olacaktır. Çok acı olmasını istemiyorum. Biraz daha domates salçası ekledim üstüne. Şimdi arkadaşlar baharatlama işlemine geçiyorum. Ben e, tuz ekleyeceğim ve kırmızı biber, karabiber ekleyeceğim. Kekik de konabilir ama biraz ağır olabilir arkadaşlar kabağın içinde. O yüzden ben şöyle tuz ve e, karabiberimi ekleyeceğim arkadaşlar. Karabiber, kırmızı biber. Baharatlandırmayı kendi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle birazcık bir tatlı kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar da kırmızı pul biber ekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde iç harcımı şimdi yoğuracağım ve hazır bir hale getireceğim. İçerisine iki yüz elli gram kıyma, iki adet kuru soğan küp küp doğranmış, iki yemek kaşığı kadar pirinç, iki yemek kaşığı kadar bulgur, bir yemek kaşığı salça, domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası ve bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağımı ekledim. Ve bu şekilde yoğurmaya başladım. Arkadaşlar bu esnada sıvı yağ yerine, e, yarım su bardağı kadar ılık su ekleyebilirsiniz. Etinizin yumuşak olmasını sağlayabilirsiniz tercihe göre. Ben gerek duymadım arkadaşlar. Benim etim biraz yağlıydı.
Ama tabii siz su da ekleyip biraz daha yumuşak bir iç harcı olmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce hepsini birbirine yoğuruyorum ve şimdi kabaklarımızı temizleme aşamasına geçelim. Arkadaşlar şöyle bir kabağımı temizledim. Ben şöyle iki üç kişilik bir kabak dolması yapacağım. O yüzden iki adet kabak benim için yeterli olacak. Şimdi ben kabağımın iki başını kestim ve attım arkadaşlar. Şimdi kabağımı üçe bölüyorum. üçe böldükten sonra altını delmeyecek şekilde içini oyuyorum arkadaşlar. Bıçak yardımıyla veya böyle bende bir kabak oyacağı vardı. Böyle bir aparatla da yapabilirsiniz. Biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Ama başarılı bir sonuç elde ediyorum. Bu şekilde bakın içini temizliyorum. Şöyle yana doğru kırdım ve çıkardım. Bu arada tabii kabağım da çatladı biraz. Dediğim gibi arkadaşlar meyve bıçağıyla da oyabilirsiniz. Ben biraz daha pratik olması açısından bunu tercih ettim. Bakın diğerlerini temizledim. İçi tamamen çok rahat ve güzel oldu. Tabii biraz kabağın boyutuyla da alakalı bir şey arkadaşlar. Büyükler daha kolay temizleniyor da küçükler biraz zor oluyor. Bu şekilde içlerini temizliyoruz. Dediğim gibi siz bıçakla da temizleyebilirsiniz. Çatalla ezebilirsiniz arkadaşlar. Ben e, birkaç bir yerde gördüm. Çatalla e, patlıcanın ve böyle kabağın içine ezip yapıyorlar. Tabii tercih meselesi. Ben o şekilde tercih etmiyorum. Bu şekilde içini çıkarmayı tercih ediyorum. Bakın. Bu şekilde daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bütün kabaklarımın içini bu şekilde oydum. Aslında kolay arkadaşlar. Sadece biraz hani kabağım çatlamasın diye kendimi zorluyorum aslında. Çatlaysa da aslında bir şey olmaz ama ben görüntü açısından hoş olmasını istiyorum. Evet, şimdi bıçağı devreye soktum. Çünkü bu kabağım çok dardı ve kabak oyacağın ağzı genişti, çatlattı arkadaşlar. Bu şekilde içini oyuyorum. Bakın. Hepsinin içini tamamen oydum arkadaşlar. Sıra geldi e, temizlediğimiz, oyduğumuz kabakların içini doldurmaya. Bunun içi küçük olduğu için biraz zorlanıyorum şu an arkadaşlar ama şu içini de aldıktan sonra kabaklarımı doldurmaya başlayacağım. Evet, başardım arkadaşlar. <laughs> Hepsinin içi oyuldu, temizlendi. Şöyle dışında yıkadım arkadaşlar, tertemiz. Kabuklarını soymadım. Ee, bu şekilde daha hoş görünüyor ve daha bir lezzetli oluyor arkadaşlar gerçekten. İkisini de denedim çünkü. Şimdi arkadaşlar bu hazırlamış olduğum kıyma harcımı e, güzelce elimde şöyle bir önce sıkıyorum, içine koyuyorum. E tabi sıkmanıza da gerek yok aslında. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama direkt alıp içine de doldurabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar e, bu kabakların içini çok fazla doldurursanız piştiği aşamada patlayabilir. E, bulgurlar, pirinçler patlayıp dışarı çıkabilir. Hem görüntü açısından hem lezzet açısından iyi olmayabilir. O yüzden arkadaşlar böyle çok fazla doldurmanıza gerek yok. Doldurduğunuzda böyle elinizle bastırın arkadaşlar. Ben bu şekilde bastırıyorum. Hani pirinçlerim, bulgurlarım şişse de dışarı çok fazla taşmaması için.
Bu şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Dediğim gibi e, pirinç, bulgur eklemeyebilirsiniz veya bulguru fazla ekleyebilirsiniz. Tamamen tercihinize göre ama gerçekten ikisi de bu dolmaya çok yakışıyor, kabak dolmasına. Ben bu şekilde biraz arkadaşlar bastırarak dolduruyorum ki çok fazla taşmasın diye. Dediğim gibi ben üç, iki üç kişilik bir dolma yapıyorum arkadaşlar. Siz sayıya göre bunu artırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Bakın kabuklarını soymadım arkadaşlar. Daha güzel bir görüntüsü var ve inanın lezzetini de gerçekten etkiliyor. Çünkü ben daha önce de kabuğunu soyarak yapmıştım. İkisini de denedim. Ama bu şekilde daha lezzetli oluyor. Şimdi kabaklarımı bu şekilde tek tek dolduracağım arkadaşlar. Ardından kabak dolmamızın diğer sosunu hazırlayacağız ve pişmeye bırakacağız arkadaşlar. Son olarak bunu da dolduruyorum. Evet, sizi sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Ama bu şekilde tamamen zaten altı tane kabağım vardı. Altısını da doldurmak istedim. Ee, bunun için çatlamıştı arkadaşlar şu an elimdekinin. Ama bakın hiç fark etmiyor. Yani pişer, pişince zaten yine aynı şekilde kalıyor. O yüzden çok fazla kendinizi şey yapmayın. Hani bunu temizlerken çok fazla kırılmasın, çatlamasın diye. Şimdi arkadaşlar ben bunları hazırladım. Ardından şimdi geçiyorum sosumu yapmaya. Kabak dolmamızın sosunu hazırlayacağız. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir yoğurma kabı aldım. Ee, bunun içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası ekleyeceğim. Tabii ben sadece domates, siz sadece domates salçasından da yapabilirsiniz, isteğe bağlı. Ben şöyle bir yemek kaşığı kadar domates salçası ekledim. Ee, bir tatlı kaşığı da biber salçası ekledim. Ardından arkadaşlar bunun üzerine sıvı yağımı ekleyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ yeterli olacaktır. Ardından yarım su bardağı kadar suyumu ekliyorum. Ve arkadaşlar salçalı sosumu açıyorum. Biraz da tuz ekleyeceğim. Tuzumu da ekledikten sonra salçalı sosumu güzelce karıştıracağım. Sos kıvamına getirip kabaklarımın üzerine dökeceğim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi böyle malzemelerini hazırladık. Tabi bu aşamada arkadaşlar içerisine kekik, işte reyhan, nane, kendi sevdiğiniz damak tadınıza göre baharatlar ekleyebilirsiniz. Ama kabak dolmasına çok yakışmıyor arkadaşlar. Ben o yüzden sadece üzerine tuz, içine ise karabiber ve kırmızı biber eklemeyi tercih ettim. Şimdi arkadaşlar sosumu güzelce çırpıyorum. Bu aşamada arkadaşlar ben suyunu az koydum ama şöyle bir iki su bardağı kadar suyla bu salçayı açabilirsiniz. Daha rahat olacak. Pişerken de su eklemek zorunda kalmazsınız. Ben böyle bir az yaptım. Hani sosun daha yoğun olması açısından ama sonradan tabii ki yine su eklemek zorunda kalacağım arkadaşlar. O yüzden şöyle sosumu gezdireceğim. Tekrar su alacağım ve üzerine dökeceğim arkadaşlar. Bakın salçamı. Dediğim gibi siz iki su bardağı suyla bunu yaparsanız pişerken de su eklemek zorunda kalmazsınız arkadaşlar. Şimdi sosumu bu son aşaması sosunu da güzelce üzerine dökeceğim. Ve arkadaşlar e, dolmalarımı pişmeye bırakacağım. Ardından da sunum yapacağız ve nasıl piştiğini hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi son işlemimiz buydu.
Kapağını kapatacağız ve on beş dakika, yani kabaklar yumuşayana kadar arkadaşlar bunu pişireceğiz. Evet, şimdi kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kabak dolmalarımız pişti. Harika bir görüntüsü var. Dediğim gibi arkadaşlar, kabaklar yumuşayınca bizim için pişmiş demektir. E, pirinçlerimiz, bulgurlarımız da. Ben şöyle sunum tabağıma alıyorum arkadaşlar. Gerçekten bakın kabukları üstünde arkadaşlar harika bir görüntüsü var. Tam bir kabak dolması oldu. Şöyle üzerine diğerini de bırakıyorum. Bir tane daha koyacağım arkadaşlar ve üzerine de salçalı sosunu gezdireceğim lezzetini ve suyunu içine akması için. Arkadaşlar tüm yemek tariflerimi açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdiden abone olmayı unutmayın ve diğer yemeklerime de sayfamda göz atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Bakın arkadaşlar, son olarak salçalı sosumu da ekledim. Böyle akşam yemeğine misafirlerinize bu şekilde de ikram edebilirsiniz. Çok güzel bir görüntüsü ve tadı var gerçekten. Size son halini göstermek istedim. Sadece yanına bir pirinç pilavıyla